Yeni güne merhaba. Çamaşırlarımı çıkardım, yıkadım ve astım arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım yorum yapıyorlar sağ olsun, bazı takipçilerim diyor ki yalnız da zor be diyor. O kadar da zor değil, emin olun. Dün gece konuklarım vardı, gezen yaka. Oturduk, epey sohbet ettik. Kaş'taki maceram bitti benim. Şimdi buradan hareket edeceğim. Selamlar herkese. Kaş'tan çıktım. Demre yolu üzerinde bir benzin istasyonunda durdum önce. Tuvaleti boşalttım. Benzin mazotumu aldım. Fakat orada iyi bir su yoktu. Sonra geldim burada Demre yolu üzerinde bir hayrat buldum, çeşme. Orada su güzel olduğunu söylediler. Ve suyu oradan dolduruyorum şu anda araca. Merhaba arkadaşlar. Biraz rahatsızım, o yüzden çok video çekemiyorum. Yani burnum akıyor. Grip gibiyim. Bilemiyorum ne olduğunu. Yalnız bir arkadaşım beni bu hasta halimle mutlu etti. Bulunduğum bölgenin kargosuna bir kargo yollamış. Ohoho. Bir kahve makinesi çıktı. Bakalım nasıl bir kahve makinesi. Harika bir şey bu ya. Wow. Halil harikasın. Vallahi çok teşekkür ederim. Çok mahcup ettin beni. Selam dostlar. Kaş'tan yola çıktım. Önce Adrasan'a geldim. Adrasan denizi itibariyle keyifli ama jandarma adım attırmıyordu. Dolayısıyla orada bir gönül kamping diye bir yer buldum ve oraya girdim. Tek kişi olduğum için 80 TL dediler. Girdim ama yani denizi göremiyorsun. İşte ancak kamptan çıkınca görebiliyorsun. Malum benim araç itibariyle çok da kampa ihtiyacım olmadığı için çok da konaklamadım. Ama Adrasan'da bir restorana gittim. Çok keyifliydi. Chill House. Onun görüntüleri burada. Şimdi izliyorsunuz. Arkasından da drone görüntülerini izleyeceksiniz. Merhabalar arkadaşlar. Chill House diye bir yere geldim. Şöyle böyle bir mekan. Adrasan'da. Restoranı çok güzel. Bakın şurada da görebiliyor musunuz bilmiyorum ama personel harici avlanmak yasaktır <laughs> yazıyor.
Tabii böyle tatsız olunca yer güzel ama karavanla uygun olmayınca hemen ertesi gün oradan ayrıldım ve Çıralı'ya geldim. Çıralı Adrasan'a nazaran daha sakin bir yer. Orada da yine karavan parkına yönlendiriyorlar ama karavan parkı olmayan bir yerde, güzel kumluk bir yerde, şimdi izleyeceğiniz yerde konakladım. Sonra orada bir akşam yemeği yedim restoranda. Güzel bir restorandı. Güzel ilgilendiler sağ olsunlar. Onlarla konuşmalarımın akabinde orada da rahatsız edileceğimizi anlayınca oradan çıktım. Benim Kaş'ta tanıştığım Muhammed abim, şu arkamda görmüş olduğunuz çekme karavanın sahibi, beni buraya davet etti, Çamyuva'ya. Çamyuva çok hoş bir yer. Burada kimse rahatsız etmiyor. Yani gelen burada, Muhammed abinin iddiasına göre gelen burada yaklaşık aylarca kalıyormuş. Tabii benim o kadar aylarca kalmaya niyetim yok ama 3 gündür buradayım ve çok keyifli. Şimdi biraz da buraya bakalım.
2-3 tane yumurta sabah kahvaltısında tamam diyoruz. Olay anlıyor musun?
Afiyet bal şeker olsun.
Anlıyor musun?
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Çekim yapabiliyor muyuz müsaadenizle?
Bence fark etmez. Ne için yapıyorsunuz çekimi?
Yani karavan yaşamını merak ediyorlar. Kim bu adamlar?
Yani diyorlar. Merak kötü bir şeydir biliyorsun.
İzliyorlar abi.
Yani izlerler
Aynen.
Biz yaşıyoruz, onlar bu hayatı izliyorlar.
izler. Evet, evet, evet. Yaşayamayanlara Allah yaşamak nasip eylesin.
Memnun musunuz karavan yaşamından?
Evet, çok memnunuz. Çok memnunuz.
Bak saatimi de taktım.
Evet.
Bak abi göster lütfen.
Evet, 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 evet.
Arkadaki manzarayı özellikle alıyorum. Akşamki Instagram'da senin o güzel sesini paylaştık. Onu bir de bu akşam videoya alırsan taçlandırırım diye düşünüyorum.
Bu akşam şarkı yok.
Neden?
Bu akşam dükkan kapalı.
Bu akşam dükkan bu.
Yarın biz çıkıyoruz oğlum, yola
Yarın
Evet.
gidiyoruz.
Öyle mi?
Tabii.
Bodrum'a doğru, evimize doğru.
Yani,
Bir de fazla fazla tatil kepek yapıyor.
Aa, belki söyler mi söyler. Bülent abi belki bir tane de.
sanki Bodrum'da <laughs> anasını satayım sabah 8 akşam 5 işe gidiyor.
sen Bodrum'da bulursun bunları ama ya.
Bulur. Ben her yerde bulurum. Güzel insanları her yerde bulurum.
Bulursun da ben kendimi buldurur muyum? O var bir de.
O ayrı tabii. Buldurmak
O da var yani.
Neyse
Yani.
istemezsen bulmayız ha.
dükkan 8.30'da kapanıyor.
Bugün kapanıyor mu dükkan?
Dükkan kapanıyor.
Hayırlısı olsun. Biz de Adanalılara gideriz.
Bakın. Eyvallah kardeş. Adanalı adam.
<laughs>
Adanalıyık Allah'ın adamı.
Selamlar. Uzun süredir 3-4 gündür kaldığım Çamyuva'dayım. Orada edindiğim arkadaşlardan biri de 90'dan fazla ülkeyi gezmiş Bülent abi. Şimdi onunla biz biraz sohbet ediyoruz.
Selamlar.
Onun deneyimlerinden faydalanacağım ki malum dünya rotası var.
Bizim gibi insanlar içinde sevgi, saygı, hayata karşı bir yaşama isteği, her şeyin tadını çıkartma, keşfetme, bu bambaşka bir ruh.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa yazını al, otur burada 4 ay boyunca aynı yerde.
İşte ben Sığacık'ta oturuyordum ya, virüs kaçtı içime benim.
Büyük kaçar.
Ben yani yaşında Roma'da bir gün bir tura katıldım ben. 70 yaşında insanların olduğu böyle bastonla geziyorlar böyle, tamam mı?
Hı hı.
Mirim diyor, burası 30 sene önce başkaydı falan.
Aynen.
Dedim ki ben bunlar gibi gezmeyeceğim ya.
Ya.
Ben genç yaşta gezeceğim falan. O zaman bir plan yaptım ve o da 2 sene önce uygulamaya koyduğum bir şeydi.
Hı hı. Kesiyorum.
Estağfurullah.
Sen bir çıkıyorsun, buradan Yunanistan'dan bir giriyorsun alt yoldan.
Hı hı.
Önemli olan yolları bilmek bir de araştırıp da giden. Çünkü araştırmadan giden insanlar hani Selçuk'tan geçip Efes'i görmeden gitmeye, geçmeye benzer.
Aha.
Geçiyorlar, haberleri yok. Yani bir meteora diyorsun, nerede diyor? Ben diyor Yunanistan'a gidiyorum sürekli. Rakı balığa gidiyor, hafta sonu geliyor, tamam mı mesela? Yani şimdi ya da ne bileyim, bunlar kampçı, biz kampçı değiliz.
<laughs> Hı hı.
Kampçılık başka bir şey. Kampçı daha geliyor 3 ay boyunca oturuyor orada, sigarasını içiyor, rakısını içiyor, tavlasını oynuyor.
Hı.
Bir ondan sonra ben ne yapıyorum? Ben 10 yıldan beri karavancıyım. Değil kardeşim, sen sadece kampingçisin.
Evet. Sen sabitsin.
Bizim gibi sabitsin. Bizim gibi gezgin ruhlu insanlar 3-4 günden fazla yapamaz. Çok diyorum ya, 936 tane uçuş, yüksek radyasyon.
Tabii.
Bizim tabii emekli olmamda en büyük problem yukarıdan mı herhalde, ben evrenden gelen bir mesaj.
Nisan'dı. St. Petersburg'da bu Nevsky Prospect var. Nevsky Caddesi. St. Petersburg'un en uzun caddesi.
St. Petersburg'a gidemedim. Vize çıktı. Vize çıktıktan sonra bıraktım Rusya'yı.
St. Petersburg çok güzel bir yer.
Gideceğim. Gideceğim ama Rusya vize almak çok ağrıma gidiyor benim.
Yani Hermitage Müzesi, sen Yok yok, şey değil. Ben metrodayken Nisan ayında hatırlarsan 36 kişi oldu, bomba patladı. Ben oradaydım.
Hmm. Ha.
Bomba patladı. Oradan döndükten sonra Mısır'da Nakla'ya gitmem lazım. Nakla'da da ben giderken IŞİD bomba attı. İki tane bomba olayı olunca benim peşimden gelen, daha önce de bir sürü bomba olayları var.
Böyle bizim peşimizden gelen hadiseler de oldu. Nice'teki o 84 kişinin öldüğü yeri biz kıl payı kaçırdık.
İşte onu yoruyorsun yani.
Evet, böyle, ama böyle gezen adamlar da oluyor ya.
Alaska'ya giderim başka oluyor.
Ben de o kadar.
Yani emekli olma kararı oradan geldi Bahadır. Yoksa aslında şimdi gayet de memnunum çünkü özgürüm. Yani İngilizce'de biliyorsun bir atasözü var. Freedom is not free. Yani özgürlük bedava değil.
<laughs>
Biz de çalıştık. Yani 65'e kadar çalışsan da ne oluyor? Bir şey olmuyor aslında. Bırak, küçül, basitleş, yalınlaş, sat. Sana ne kadar ihtiyaç var? Ayda 15 bin lira mı? Geliyor mu 15 bin lira? Geliyor. Al karını çocuğunu dünyayı gez. Bilmiyorum hani perspektif. Hayata karşı vizyon bu olmalı.
Aşağı yukarı o zaten.
Sende de işte diyorum ya şey var. Yani o kalp çok önemli. Yoksa şimdi <laughs> Allah seversen şöyle.
<laughs> Bu evet.
Yani tamam yani pandemi nedeniyle belki olabilir ama vizyon
Burada ama ben şey var. Bu tanıştığım karavancı insanların büyük oranda gezenlerden bahsediyorum.
evet.
Bunlardan değil. Vizyonu açık insanlar. Sadece imkanları doğrultusunda bizim kadar aktif hareket edemiyorlar.
Bir kısmı öyle. Evet. Hı hı.
Ama genelde vizyonu açık insanlar. 30'lu yaşlarda bırakmış ama kolye satarak ama başka bir şey satarak gezen işte ne bileyim
Evet. Evet. Var var tabii aşırı ekstrem noktalarda olanlar var ama evet.
onlar çok minimalist tabii. Ben oraya kadar gelemem. Yani benim de bir konfor alanım var. Yani onu
Evet, yapmak istediğiniz bağlı. Eğer 3 aylık bir gezi yapmak istiyorsanız bugün Nordkap'e kadar çıkıp yani route zaten belli.
ha,
Adriyatik kıyıları, Karadağ, işte Hırvatistan, işte Montenegro, Slovenya çok nefis yerler var.
tamam.
Instagram'da gerçekten ben öğretici bir insan olduğum için oradan yukarı çıktığın zaman zaten Avusturya bilmem ne Hallstatt falan Almanya üzerinden Danimarka'dan ta fiyortlardan Nordkap'e kadar çıkıyorsun ya.
Oraları gezdim ben biliyorum. Evet. Evet.
İnişin zaten Finlandiya üzerinden olmak zorunda. Aynı yerleri görmemen için. Ve dönüş biraz daha zor.
Hı-hı.
Çünkü Trollstigen geçidi hakikaten zor geçitler bunlar. Yani böyle ben birkaç video göndereyim. Mesela sen Instagram'da benim şey videosunu izle. Trollstigen geçtiğini görebilirsin orada. Otobüsler inerken geri geri geliyor falan filan. Siz zaten oradan sıkıntılı.
Sıkıntılı yani.
Ama bu karavanla olur. Yüksek çünkü karavanı senin.
<laughs> Ben abi burada Sakar geçidine inerken 3 ay atıyorum arabayı ben.
Bu avantaj.
Frene hiç basmadan iniyor.
Sen rahat iner. Tabii iner. Neden?
Balatayı zorlamadan iniyorum yani.
Neden? Çünkü biyel kolun, pistonların, crank bunlar uzun.
Evet.
Bizimkilerde Fiat Ducato bu kadarcık bir şey. Kompresör yapmıyor ki.
Hı hı hı.
Biz habire frene dayanıyoruz. Çok yangın oldu geçen sene.
Balata <laughs> olur olur. Evet.
Çok yangın oldu çünkü asbesti kaldırdılar fren balatalarından biliyorsun.
Hmm, evet.
Sağlığa zararlı olduğu için. Zaten siz oradan Finlandiya'dan geleceksiniz. Baltık geçtikten sonra Letonya, Litvanya, Estonya, Beyaz Rusya, Minsk.
Biliyorum, Minsk'e gittim biliyorum.
Evet, oradan Çekoslovakya, Polonya, Avusturya'dan İtalya'ya girdiniz. İşte Garda Gölü falan. Instagram'dan teker teker 90 günü tamamlarsın.
Ama onu nasıl 90 günde tamamlayacaksın abi işte mesela.
Gayet rahat eder.
Çok seri olur ama ya.
Yok. Hiç de seri değil. Çünkü noktaları biliyorsun ya.
Aha.
Şimdi aradaki yer, şimdi Türkiye'ye geldi. Şimdi sen Sivas'a mı gidersin yoksa atıyorum Nevşehir'de 2 gün mü kalma?
Tabii Nevşehir'de kalırsın yani.
Yani şimdi her yeri gezme olmaz. Önemli olan spotlar. İşte Pamukkale.
Yo, her yeri gezmek anlamında söylemiyorum. 90 günü tamamladın. Çıktın Makedonya'ya attın kendini atıyorum.
Evet.
Ya da Fas'a attın.
Hı.
90 gün Fas'ta kalman gerekiyor.
İşte onu söylüyorum. Şimdi iki tane birleştirebilirsiniz 90 günde ya da bizim yaptığımız gibi Avusturya'dan işte Roma, Venedik, Napoli, işte Vezüv volkanının olduğu yer, Pompei, işte o şey
Hı hı. Onun dibine kadar gittim ben. Ravenna, Rimini.
aşağıda in, evet Rimini aşağıya doğru indin Napoli, işte orada Messina'dan karşıya geçiyorsun, Palermo'ya kadar gidin.
Hı hı.
Döndükten sonra biz döndük ya Igoumenitsa'dan, hani Yunanistan'dan Meteora, oradan Selanik, Alexandropolis, İpsala'ya geliyorsun.
Hı hı.
Siz öyle yapmayacaksınız. Zaten sizin 15 gününüz kalmış olacak geriye. 2,5 ayda tamamlarsınız bunu.
Hı hı.
Yunanistan'dan Türkiye'ye gelmeyeceksiniz. Tek bir durumda halletmek istiyorsanız işi, oradan aşağıdan San Remo'dan girip Nice, Monte Carlo, Saint-Tropez, Saint-Tropez, Marseille, Cannes. Oradan Barcelona'ya geçip direkt siz hedefiniz şey olacak. Non-stop. Yani gel kalırsınız bir iki gün. Tanger kapısına gideceksiniz. Tanger kapı Fas'a geçmek için.
Karşıya Fas'a geçmek için.
Tarifa'ya geldiniz. Bu karavanı büyük bir scanner alıyorlar. Büyük bir tarayıcıya.
Hı hı.
O tarayıcıda bütün karavan taranıyor. Bizim yavaş değil.
Ne var içinde?
Çünkü büyük kaçakçılık. Afrika'dan çünkü Avrupa'ya geçiyorsun. Sen kıta değiştiriyorsun ya. Geldin, Fas'a da girdin. Gittin Casablanca'ya, Marrakeş'e, işte burada Tiçka geçtiğini geçeceksiniz. 2500 metrede Tiçka geçti. Buna tırmanacaksınız. 112 tane viraj var orada. <laughs> Sıcaklık 52 derece. Bizim gibi yazın giderseniz. Cep telefonları ısınmaktan dolayı kapanıyor. Buz koyacaksınız falan filan işte gibi ya da klima.
İşte rotayı o yüzden öyle ayarlamak lazım. Yazın gitmemek lazım oraya.
İşte şimdi aslında hayır.
Kışın gideceksin.
Fas'ın gidiş zamanı Mart'la Haziran başıdır. Ama siz yazın çıkıp Avrupa'yı tamamlayıp, çünkü sen Norveç'e gitmek istiyorsun.
Ya bir de kışın gitmek istiyorum ama Norveç'e işte.
Norveç'e kışın çok zor. Nasıl gideceksin? Gitsen, şimdi Aurora Borealis sen ancak Şubat'ta görebiliyorsun. Onunla görmen için NASA'nın web sitesi var. Index. Aurora Borealis Index diye geçiyor.
Orada indekse baktığı zaman güneşten gelen elektronların yoğunlaştığı dönemi gösteren bir grafik var.
Şubat sonu Mart başı işte.
Evet, Şubat, Ocak, Ocak sonu Şubat ama esas yer uçakla gidilip İzlanda'dır. Dün bahsettim.
Ama ya karavanla olmaz yani.
Reykjavik. Oradan Akureyri'ye çıkıyorsun, orada içinde hissediyorsun Aurora Borealis'i. Fakat kışın gidemezsin, göremezsin. Çünkü hava yağmurlu olduğu için kapalı oluyor. Aurora Borealis'i görmen için Northern Lights havanın açık olması lazım. O da şeyde
Yazın mümkün diyorsun.
yazın da mümkün değil. Şubat ya da Mart'ta uçakla
Reykjavik'e gittik göreceğiz.
Alaska'ya gidebilirsin, Anchorage veya Seabridge var Alaska'da.
Mart'ta gittiler Maya One Life diye bir çift çocuklarıyla.
Mart'ta da görme ihtimalleri var ama onlar NASA'nın ya da başka bir şeyi izlemişlerdir. Yani öyle hani ben zaten tur firmaları garanti vermiyor sana. Hani ben bunu %100 görebilirsin diyemiyorum çünkü bir doğa olayı.
Hı-hı.
Ama sen esas Midnight Sun dediğimiz gece yarısı güneşini görmen lazım.
O Haziran'da.
Norveç'te. O Haziran'da çıkıyorsun. Tromsø'ya kadar süper, mükemmel. Ondan sonra yağmur falan başlayabiliyor ama sonuçta karavancıların hayali nedir? Nordkap'tır. Çünkü Nordkap'e giden karavancı hacı oluyor. <laughs> Avrupa'daki deyim bu. Yani hacı olmak istiyorlar. Hani
Değil mi? İşte Bülent abi böyle bir adam.
because
Bak, deneyimlerden faydalanıyoruz. Sizi yeterli bu kadar. Biz devam edelim. Evet, bu da Bülent abinin karavanı.
Gri su tankı taşmış Bahadır.
O ülkeleri gezdiğine dair burada da haritası var. Hepsini spotlamış. Tabii bunların tamamı karavanla değil. Olsaydı ben herhalde Bülent abiyi bir iki gün esir alırdım, ne oldu bunlar diye. Neyi takmış abi? Şey mi? Gri.
Gri su tankı dolmuş.
Ha.
Baksana taşınca burada sıkıntı bu.
Evet. Araç bu. Küçük ama etkili. Bu videonun burada sonuna geldik. Biraz fazla oldu biliyorum ama böyle oldu bu seferlik. İyi seyirler dilerim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.